Kentsel dönüşüm projeleri şehirlerin daha yaşanabilir hale getirilmesi amacıyla önemli adımlar atılmasını sağlar. Ancak bu projelerin başarılı olabilmesi için birçok faktörün bir araya gelmesi gerekir. Peki bu süreçlerde en büyük zorluklar nelerdir?
Kentsel dönüşüm projelerinde en büyük problem doğru inşaat firmasının bulunamaması. Kentsel dönüşüm projelerindeki günümüzdeki rolüne baktığımız zaman aslında doğru firma bulunduğu takdirde en kısa zamanda hızlı, ivedi bir şekilde inşaatın teslimi yapılmakta. Lakin burada bir de proje sürecimiz var, ruhsat sürecimiz var. Bazen arazilerin sıkıntısından dolayı onaylanamayan inşaatla ilgili projelerimiz olabiliyor. Bununla ilgili inşaat firmasının hiçbir alakası olmamasına rağmen sürecin uzamasına sebep olabiliyor. Bunun önlemini nasıl alabiliriz? Yapıyla ilgili vatandaşlar kendi aralarında yönetim olaraktan ön protokol aşamasından sonra avan projesi onayı yaptırabilirler. Avan projesi onaylı olan bir şantiyenin ruhsata bağlanması daha hızlı, daha ivedi olacaktır. Vatandaşlar kendi istedikleri projeyi hazırlatıp yönetim olaraktan ilgili ilçe belediyelerinden onayını alabilirler. Bu onaylar alındıktan sonra daha bilinçli bir şekilde inşaat firmalarıyla anlaşma sağlayabilirler. Daha bilinçli, daha hızlı ilerleyebilmek için bulunan yönetimin avan projesinin çizimini yaptırarak inşaat firmasını bulup anlaşması daha iyidir, daha sağlıklıdır.
Kentsel dönüşüm projelerinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesinde hak sahipleriyle anlaşma süreci kritik bir rol oynar.
Hak sahiplerinin noter sözleşmesiyle birlikte inşaat firmasının anlaşması gerçekleştikten sonra uygulama kısmı başlamaktadır. Uygulama kısmında sağlam, sağlıklı bir yapının aslında elde edilmesi olması lazım insanların beklentisi süreçten ziyade. Ama süreçlerle ilgili ilgili ilçe belediyelerimiz, maliklerimiz artık daha bilinçli, daha anlayışlı olduğu için gayet güzel, düzgün bir şekilde ilerlemektedir.